Bugün Mutluer Profesyonel Tesis ve Site Yönetimi şirketindeyiz. Bu şirketin müdürü Yılmaz Göçmen ile birlikteyiz.
Evet.
Sayın hocam, bu şirket neler yapıyor? Bize kısaca anlatır mısınız?
Şimdi bu şirket çalışma programı içerisinde apartmanların elektrik, su, asansör, temizlik, bahçe bakımı, boya işi, badana işi gibi işleri üstlenmek üzere kurulmuş bir şirkettir. Apartmanlarda biliyorsunuz toplu yaşama şartlarından bazıları kurallara uymuyor. Aynı apartmanda olanlar birbirlerinden aidat tahsilinde zorluklar, sıkıntılar yaşıyor. Ama bizde öyle değil. Biz, avukatımız var bizim. Biz elden hiç para tahsil etmiyoruz. Banka hesabına yatırıyorlar. İnternete giriyoruz. İnternete işliyoruz bütün giderlerini, gelirlerini. O apartmanda olanlar kendi apartmanlarının hesabına girdiği zaman kimden ne alınmış, nereye harcanmış, kasada kaç parası var anında görüyorlar, görecekler. Tamamen bir şeffaflık üzerine kurulmuş bir sistem var burada. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bugün bir ay oldu biz açalı. İyi de gidiyor. Efendim, onun yanında buraya hediyelik eşyalar da koyduk. Gösterdim size. Efendim, Tire'yi gösteren saatler, üzerinde Tire resimler olan küllükler, kupalar, ondan sonra magnetler, hediyelik eşya olarak. Kısmet olursa bir ay içerisinde porselen tabaklar gelecek duvarlara asmak için. Ve havlu gelecek 1,5 ay sonra. Üzerinde Tire resimleri olan havlular olacak. Yani Tire'den giden giderken, Tire'yi ziyaret edip giden yanında götürsün istiyoruz. İki işi birden yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca kendi kitaplarımı da koydum oraya, yazdığım kitaplarımı. İşte böyle bir iş yeri açtık.